Evet arkadaşlar merhabalar. Endeksin açılmasına son bir dakika. Hemen Limak Çimento'dan tekrar devam edelim. Limak Çimento'da şu an 81 milyon lot vardı. Sabah açılışında 120'ye 125 milyona yakın bir lot vardı. Daha sonradan bir miktar emir silinerek 79 milyona kadar düşürüldü. Şimdi ise 81 milyon lot tavanda emir olarak bekliyor. 14 bin lot şu anda satıldığını görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde Bor Şeker'e bakalım. Bor Şeker'de şu anda 1 milyon 800 bin lot tavanda emir olarak beklemekte. Pardon, tavan da bozulmuş arkadaşlar. Şu anda T eşleşme miktarı 1 milyon 800 bin. Şu an %5'lik bir yükseliş gözlemliyor. 45 lira bir fiyatımız var. Arkadaşlar tavan bozulmuş burada da, bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde Patek hissesine bakalım. Patek hissemizde şu anda 283 bin lot satıldı. 42 milyon lot tavanda emir olarak beklemekte. 74 lira 85 kuruş seviyesinde bir fiyatımız var. Bor Şeker'de dediğimiz üzere arkadaşlar tavan şu anda bozuldu. %4'e yakın bir yükseliş kaydettiğini görüyorsunuz. 2 milyon lot şu anda T eşleşme miktarı olarak gözlemlenmektedir. Açılmasına saniyeler kaldı arkadaşlar. Limak Çimento'ya tekrar bir bakalım şöyle. Evet, açıldı şu anda. 80 milyon lot şu anda bizleri emir olarak beklemekte. 17 lira 82 kuruş seviyesinde 81 milyon lot tavanda emir olarak beklemekte. 17 lira 88 kuruşta, 17 lira 78 kuruşta ise 83 milyon lot şu anda beklemekte gördüğünüz üzere. Evet, Patek hissemiz tavan 41 milyon lot kaldığını görebiliyorsunuz tavanda. Hemen hızlı bir şekilde Bor Şeker 4,83 oranda bir yükseldiğini görüyorsunuz. 2 milyon 300 bin lot alış, 2 milyon 100 bin lot da satış mevcut şu anda. Alanlar İş, Yapı Kredi, Ziraatı görüyorsunuz. Satanlar Meksa, Şeker, Vakıf, Bor Şeker'de satan tarafta yer aldığını görebiliyoruz. Reeder hissesi %1,55 oranında yükseldi. Fiyatımız 52 lira 50 kuruş seviyesinde. Şu anda 728 bin lot alış, 1 milyon 600 bin lot satış. Alanlar Deniz, Ak, Ziraat, satanlar Halk, A1 Kapital, Şeker. Dün zaten Bankof almıştı. Büyük ihtimal bugün Bankof bir miktar satış yapabilir. Bunu gözlemleyeceğiz ilerleyen saatlerde. Şöyle bir endeksimize bakalım. Şu an 0,50 oranda bir yükseldiğini görüyorsunuz. Dünkü düşüş bugün yükselişe tekabül ettiğini görebiliyoruz. 9350 seviyesinde şu anda fiyatımız, borsamız. Şöyle hızlı bir şekilde diğer hisselere bakalım. Agrot hissesi %1,24 düştüğünü görüyorsunuz. 1 milyon 900 bin lot alış, 1 milyon 400 bin lot da satış var. Alanlar Yapı Kredi, Ak, Garanti. Satanlar A1 Kapital, Info, tacirleri görebiliyoruz. Garanti Factoring'de şu anda 1,60 oranında düştü. 7 bin lot alış, 61 bin lot satış var. Aracı kurum dağılımında Deniz, Ziraat Vakıfı görüyorsunuz. Gedik, Ak ve Tacirler de satan tarafta yer aldığını görebiliyoruz.
Şöyle Dofer hissesiyle devam edelim. Dofer hissesi 0.99 oranında bir düşüş kaydetti. 57 bin lot alış, 88 bin lotta satış var. Alanlar Garanti, Ak, Yapı Kredi, satanlar Vakıf, Oyak, Gedi'yi görebiliyoruz. Şöyle Megametal'de de %1.36 düşüş kaydetti. 91 bin lot alış, 260 bin lotta satış. Alanlar Garanti, İş, Osmanlı, satanlar Vakıf, Info, Ziraat'ı görebiliyoruz burada da. Kuzeyboru 0.74 oranında bir düşüş kaydettiğini görebiliyoruz. 27 bin lot alış, 130 bin lotta satış var. Alanlar Yapı Kredi, Garanti, Ziraat, satanlar Oyak, Vakıf, A1 Kapital de burada satan tarafta yer alan hisseler arasında. Marble hissesi 0.76 oranında bir yükseliş kaydetti. 159 bin lot alış, 400 bin lotta satış var. Alanlar İş, Thrive, Garanti, satan Şeker, Vakıf ve Info'yu burada satan tarafta yer aldığını görebiliyoruz. Şöyle dün artı olarak kapatan hisselere de devam edelim. Yani tavan olarak kapatan. Bugün Vestel %3.18 olarak düştüğünü görebiliyorsunuz. 166 bin lot alış, 900 bin lot da satış var. Şöyle aracı kurum dağılımına baktığımızda Deniz, Bankof, Ak alan tarafta, satanlarda Vakıf, Meksa, Philips'i görebiliyorsunuz. Şöyle bir devam edelim. Hatsan bugün %1.74 oranında bir yükseliş kaydettiğini görebiliyoruz. 82 bin lot alış, 375 bin lotta satış var. Alanlar Yapı Kredi, İş, A1 Kapital, satanlar Ziraat, Yatırım Finans, Tacirleri görebiliyoruz burada da. Şöyle baktığımızda Türk Hava Yolları 0.63 oranda yükseldi. Kontrolmatik dün tavan olarak kapatmıştı. Şu anda 0.77 oranda bir yükseliş kaydettiğini görebiliyoruz. 307 bin lot alış, 514 bin lotta satış. Alanlar Deniz, Marbaş, Garanti, satanlar Info, Alnus, A1 Kapital'i görebiliyoruz burada da. Şöyle diğer hisselere baktığımızda Tüpraş'ta 0.54 oranda bir yükseliş kaydetti. Tüpraş'a bakalım. 717 bin lot alış, 1 milyon 100 bin lotta satış. Alanlar Yatırım Finans, A1 Kapital, Garanti, satanlar Deniz, Marbaş, Tacirleri burada görebiliyoruz. Şöyle diğer hisselere hızlı bir şekilde bakalım. ARDZ şu anda 63 lira 50 kuruş seviyesinde bir fiyatımız var. 169 bin lot alış, 240 bin lotta satış var. Alanlar Ak, Midas, Global'i görebiliyoruz. Satanlar Info, Philips ve işi burada satan tarafta yer aldığını görebiliyorsunuz. Evet, şöyle bir dakikamız kaldı. Hatta burada değil de arkadaşlar, bor şekerde dursak daha iyi. Çünkü bor şekerde illa bir oynamalar olacak. Emirler silinecek, emirler alınacak. Bakalım tavana gidecek mi arkadaşlar? Şu an %4.83 oranında bir yükseldiğini görebiliyorsunuz. Bir dakikalık süremiz kaldı. Evet, şu anda açıldı. Gördüğünüz üzere şu anda lotlar el değiştiriyor.
Evet, alış daha da fazlalaştı. Şu an %5'lik bir yükseliş kaydetti. 4 milyon lot alış, 1 milyon 800 bin lot satış var. Şu anda İş, Thrive, A1 Capital alan tarafta yer aldığını görebiliyoruz. %6'lık bir yükseliş kaydediyor şu anda. Bakın arkadaşlar, yüklü bir lot satışı da gerçekleşiyor. Çok hızlı bir hacim var. Yüklü bir hacim var hem de. Limak Çimento ile hemen devam edelim. Tavan olacak mı diye bakacağız zaten. 81 milyon lot şu anda tavan olarak bekliyor. Alanlarda Deniz şu anda aracı kurum olarak malı topluyor. Evet, Bor Şeker şu anda tavana doğru ciddi bir ivme yakaladığını görüyorsunuz. %8'lere yakın bir yükseliş kaydetti. 5 milyon, 5,5 milyon lot alan tarafta, 1,5 milyon da satan tarafta yer aldığını görüyorsunuz. Büyük ihtimal birçok lot tavana şu an emir olarak girdiğini görüyoruz. Burada hem de şey de fırsatı verdi. Yani al sat fırsatı da verdi arkadaşlar hissemiz. Tavanda aşağıdan alıp tavanda satılıp tekrardan aşağıdan alıp tekrar tavana doğru bir satış baskısı da yiyebilir. An ve an göstereceğiz zaten sizlerle beraber. Şöyle diğer hisselerle böyle hızlı bir şekilde geçelim. Borusan hissesi %2'lik bir yükseliş kaydettiğini görebiliyorsunuz. Evet, genel olarak endeksimiz yatayda %0.50 oranında bir yükseldiğini görebiliyorsunuz. Evet, şu anda bakın arkadaşlar, Bor Şeker tavana doğru gidiyor. Emin adımlarla gidiyor şu anda. %9, evet, tavana kilitlenmek üzere. Bakın tavan oldu. Evet arkadaşlar, Deniz şu anda alıyor. 4,5-5 milyon lotlara yakın bir 5 milyon lot Bankof'ta şu anda devreye girdi. Evet, malı şu anda topluyor. Aracı kurum dağılımına şöyle hızlı bir şekilde gir çık yapalım. Kim almış, kim satmış onu net olarak göreceğiz. Evet, A1 Capital, Bankof, Ziraat alan tarafta, Vakıf, TEP, Deniz satan tarafta yer aldığını görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir şekilde tavana kilitlendi hissemiz. Umarım burada alttan alıp yukarıda değerlendiren arkadaşlarımız varsa güzel bir kar elde etmiştir. Ya da normal olarak alıp beklemek isteyen arkadaşlarımız için de alım fırsatı verdi bugün hissemiz. Limak Çimentomuz yoluna devam ediyor arkadaşlar. Deniz halen hisseyi tek alan kurum olarak gözlemlenebiliyor. Patek hissesiyle beraber bugünü kapatacağız arkadaşlar. 41 milyon 600 bin lot şu anda tavanda beklenen lot miktarı. Marbaş tek başına şu anda alan tarafta yer alabiliyor. Alanlarda Deniz, A1 Capital, Info, satanlarda Halk, Vakıf, Ziraatı görüyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün iki tane halka arz sürecimiz var. Oba Makarnacılık ve Alves Kablo'da. Sizlerden ricam unutmadan kaydınızı yapın. Çünkü güzel hisseler, getiri potansiyeli var. Bunlara da katılmayı unutmayalım. Sizlerden ricam da videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.